Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Instagram'da birkaç sorulan soruları cevaplamak istiyorum. Danimarka'ya geldiğinizde mutlaka yapmanız gereken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkamda da bisiklet var. Sizlere o yüzden hem günümü göstereceğim hem de Danimarka'ya geldiğinizde mutlaka yapmanız gereken bir şeyden bahsedeceğim. Bu bir öneri. İster turistik gelin, ister burada yaşayın, hiç fark etmez. Şu anda yine çarşıya doğru yürüyorum. Ne yazık ki evimiz birazcık şehrin dışında. İnanılmaz soğuk ya, bunu ben yaşıyor olamam ya. Herkes kısa koluyla dolaşıyor ama ben uzun kollu giyindim. Şu anda herhalde bir 15-17 derece arası. Vallahi her yaz Danimarka'ya gelip böyle bir iki ay yaşamak lazım. Çünkü Türkiye bana çok sıcak geldi açıkçası. Siz Türkiye'nin neresinde yaşıyorsunuz merak ediyorum. Acaba oralarda sıcak mı? Dünya ne kadar garip ki uzun kollu giyen birisi var. Asya'da sürekli nem yaşayan birisi var. Ve Türkiye'de de 45-50 dereceleri hissedilen sıcaklık gören var. Şöyle size arkamı da göstereyim. Bisikletimle birlikte. Hadi o zaman gün başlasın. Şimdi şehrin içine geldik. Biraz da buraları tanıtmak istiyorum. Karşımızdaki vergi dairesi. Burada da apartmanlar var. Şimdi buradan kardeşimi almaya gideceğim. Bisikletimle her zamanki gibi yoldayım. Böyle şehir yapısını göstere göstere. Bu arada burada da çok fazla inşaat oluyor. Yani dünyanın her yerinde inşaat var. Her zaman da olacak bence. Bir de birazcık da iş ilanlarına bakalım. Burada mesela broşür dağıtımıyla alakalı bir iş ilanı var. Bu numarayı arıyorsun. Sonrasında da bir an önce başlıyorsun. Bir an önce başlamalı bir iş bu. Böyle bekliyoruz karşıya geçmek için. Şuraya tıkladık. Tıkladım mı bakıyorum. Tamamdır. Tıkladık. Karşıya geçelim. Şimdi herhalde bizde sıra. Şehrin merkezindeyiz. Daha doğrusu merkezinin başka bir yerindeyiz. Şöyle yeni apartmanlar yapmışlar. Burada da korna çalıyorlar yani. <laughs> Çünkü normalde hep sessiz olur. Bu arada yeni bir tane tramvay yaptılar. Kullanışlı mı? Biraz tartışılır ama trafiği biraz azaltmak niyetine yaptılar. Şimdi birazcık şehir merkezinde neler oluyor? Bir içecek alayım, bir fiyatları da göstereyim marketteki. Tren de orada. Market Netto. Bu arada geçeyim. Şu çocuklarını taşıyan annelere bayılıyorum ya. Çok tatlı gözüküyorlar.
Marketimize girelim. İndirim kısmında bir şey var mı diye bakacağım. Buralar kahve fiyatları. Şekerli bir şey canım çekiyor. Bakalım ne alacağım. Market büyümüş ya. Bu Alpro'nun bitkisel bazı sütleri çok lezzetli. Yoğurt ve sütleri. Sütler aşağıda, yoğurt yukarıda. Meyve suları da şu şekilde fiyatları 19 kron. Normal sütün fiyatı, yani burada yazan laktozsuz süt 17,5. Normal süt ise 15 kron. Sütün cinsine göre fiyatlar değişiyor. 10 krona da var, 12'ye de var, 13'e de var. Tadı bir garip, beğendim mi beğenmedim mi tam emin olamamakla birlikte. Yeni yapılmış, burası da yeni yapılmış. Yoldan şehre doğru gidelim. Burası hem bisikletler için hem de yürüyüş yolu için. Böyle aradan aradan gidelim. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Çoğu insan diyor ya İskandinavya'da bebek arabaları neden dışarıda diye. Bakın dışarıda içinde de bebek vardı. Çok komik geliyor bana. <laughs> Yani bırakıyorlar. Ama hava güzel yani aslında bırakılmaması için bir sebep yok. Şöyle geziyorum. Arkadaki kadınlar şöyle söylüyor. Burası hiç olmamış, hiç beğenmedim. Yerel halkın ne söylediği önemli tabii bu noktada. Şurada mağazalar açılacağını düşünüyorum. Yani açıkçası ben böyle bir gürültüde burada zaten yaşamak istemezdim. İstediği kadar şehrin içi olsun. Bilmiyorum yani siz ne düşünüyorsunuz? Tabii ki modern, tabii ki güzel, tabii ki yeni ama bu arada biz nereden geçeceğiz acaba? Böyle mi yürüyoruz? Ben bir karşıya geçiyorum. Ya bura bence gürültülü olur tahminimce. Benim fikrimce Danimarka yazın ya da tam Noel zamanında gelip ziyaret edilmeli. Çünkü şu an herkes dışarıda, herkesin morali çok yukarıda. Kafeler açık, her yer yani bir tık daha açık. Şu an cumartesi mesela. Çoğu yer kapalı olsa da sonuçta çarşının içinde yani açık olan yerler hala var.
Bir de yazın onu fark ettim. Çok fazla indirim oluyor içeceklerde. Tabii bu dünyanın her yerinde böyle ama pahalı bir ülke olduğu için hani en azından bir tık daha kolay yani. Dondurmada da indirim oluyor. Otobüs kartında da indirim oluyor. Yani otobüs 10 kron. Normalde biniş 26 kron. Ama ben yani broşüre baktığımda 10 kron yazıyordu. En azından Odense bölgesi için böyleymiş. Tüm Danimarka değil galiba. Odense bölgesi için 10 kron. Akıl almaz bir kalabalık var. Ben normalde hiç burayı böyle bilmiyorum. Yani kışından bahsettiğimde. Hiç böyle bilmiyorum yani. İnsanları dışarı çıkartmak için teşvik ediyorlar. İşte o 10 kronluk bilet dediğim. Bu arada 10 kronluk bilette yaş sınırlaması var mı bilmiyorum ama ben böyle ödüyorum. O şekilde hani yolculuk yapıyorum ihtiyacım olduğunda. Bu McDonald's da bir ayrı güzel bu arada. Çok seviyorum. Böyle yüksek binalar genelde olmuyor Danimarka'da ama çocuklar orada ne yapıyor ya? Çocuklar orada oynuyorlar. Adım atacak yer yok şu anda. Bu da tabii beni mutlu ediyor. Yaşlılar dışarıda yemek yiyor kafelerde. Yaşlılar da böyle aktif dışarı çıkıyorlar. Çiçek festivali varmış. Çiçek festivaline girelim bakalım. Çiçeklerle neler yapmışlar. Ana bastıkça ses çıkıyor. Yazları böyle açık alanda ikinci el satışı oluyor. Böyle insanlar evlerinden kıyafetlerini getiriyorlar. İşte indirim yapabileceğim bir alan oluyor. Çok tatlı. Ben şimdi birazcık kıyafet bakacağım. Çok değişik stiller görmek mümkün. Bu sona kadar böyle devam ediyor. Çiçek festivalinde devam ediyoruz. Böyle parkın içine de bir alan yapmışlar. Böyle küçük bir karavan var. Aktiviteler var. Ailecek herkes geziyor. Herkesin morali yaz olunca bir ayrı güzel oluyor. Bu da tabii beni de etkiliyor. İyi anlamda yani. Şimdi şöyle aşağı doğru inelim bakalım neler yapılmış.
Burada küçükken çok fazla tiyatro izledik. Biliyorsunuz ki dünyaca ünlü yazarımız. Bir sürü çocuk kitapları var ve çok popüler. Bir anda yani çocukluğum önümde oldu. Burada hep tiyatro oynanırdı. Şöyle büyük bir bahçede görebilirsiniz. Askerler bunun içinde duruyormuş. Şimdi ben de durayım. Annem de bisikletini çeke çeke gidiyor. Annemin gittiği yöne gidelim. Herhalde amaç tuvalet kağıdını çöpe atmak. Bu alanda da çiçek satın alabiliyorsunuz. Çiçeklerin fiyatı 40 kron, 100 kron. Değişkenlik gösteriyor. Bayağı bir yeşil tema hakim. Yaşlılar da bayağı ilgi duyuyor.